Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Allahu Ekber. Değerli kardeşlerim, abdesti bozan şeylere devam ettiğimizde bir abdesti bozan özelliklerden bir diğeri de nedir? Namazda gülmektir. Peki bu namazdaki gülmek nasıl bir şey oluyor? Bir de tebessümle gülmek vardır. Namazda gülmek ile tebessümle gülmek ayrıdır. Tebessüm sessiz olduğu için namazı da abdesti de ne yapmaz? Bozmaz. Yalnız kendi duyup işiteceği kadar hafif gülmek ne yapar? Namazı bozar. Peki abdesti bozar mı? Abdesti bozmaz. Hanefilere göre rükû ve secdesi olan bir namazda bir kimse kasten, yani bilerek veya yanılarak ama ne olmaksızın, uyku halinde olmaksızın yanındakiler işitecek kadar kahkaha ile gülmesi hem abdestini hem de namazını bozar. Peki bu durum çocukla uyuyan için de aynı mıdır? Çocuğun veya uyuyan bir kimsenin kahkaha ile gülmeleri, yani kahkahadan maksat yanındakilerin işitecek şekilde gülmeleri sadece namazı bozar, abdestini bozmaz. Diğer mezheplere göre gülmek sadece namazı bozar, abdesti bozmaz. Hatta Şafilere göre kahkaha ile bile gülseler abdest bozulmaz. Abdesti bozan bir diğer husus cinsi münasebet veya kadınla erkeğin birbiriyle fahiş dediğimiz mübaşeretleri de ne yapar? Abdesti bozar. Fahiş mübaşeret ne demek? Aşırı temas ve dokunma demektir. Bu da nasıldır? Hanefilere göre erkekle kadının tenlerinin birbirine değmesiyle abdest bozulur mu? Hayır. Birbirine değmesiyle abdest bozulmasa da çıplak olarak veya arada bedenlerin sıcaklığının hissedilmesini engelleyecek bir giysi bulunmaksızın erkek ve kadının aşırı derecede şehvi teması, oynaşma ve kucaklaşması ne yapar? Abdesti bozar. Bu temas sebebiyle tahrik olup kendilerinden yaşlık ki mezi bunu söylemiştik.
Gelip gelmemesi fark etmez, eşittir. Yani ne yapar? Abdesti bozar. İmam Muhammed'e göre bu aşırı mübaşeretin abdesti bozması ancak taraflardan yaşlık yani mezi gelmesi halindedir diyor. Yaşlık belirmezse abdest bozulmaz. Allah izin verirse mezi ile ilgili konuyu ayrıca işleyeceğimizi söylemiştik. Hanefi fakihlerinin çoğunluğu temasın aşırılığında erkeğin, affedersiniz, cinsel organının sertleşmesini ölçü alırken İmam Muhammed mezi gibi bir yaşlık çıkmadıkça abdestin bozulmayacağı görüşündedir. Şafilere göre erkek ve kadının tenlerinin birbirine değmesi ise bu nedir? Temastan cinsel haz duyulması halinde abdestin bozulacağı görüşündedir. Abdesti bozan diğer meselelerden birisi de mazeret halinin sona ermesidir. Yani bir kimse su bulamadığı zaman ne yapar? Araştırıp bulamadığı teyemmüm eder. Bu teyemmüm eden kimsenin mazereti ne zaman son bulur? Suyu gördüğü zaman. Teyemmümle almış ol abdesti ne yapar? Su görüldü, teyemmüm bozuldu. Başka? Bir kimse mest üzerine mest almış. Eğer bu kimse yolcu ise kaç gündü? 3 gün, yani 72 saat. Yolcu değilse 24 saat olarak. Bu tanınan mest süresi dolunca mazereti sona ermiştir. Dolayısıyla ne olur? Abdesti bozulur. Bir diğer husus, önemli husus da Hanefilerin dışındaki diğer üç mezhebe göre bir kimsenin kendi cinsel organına teması da abdesti bozar. Bir önemli husus, bir kimse abdest aldı. Fakat abdest aldığını kesin olarak bilmiyor. Abdestinin bozulup bozulmadığında da tereddüt ediyorsa ne olur? Değerli kardeşlerim, Malikilere göre bozuluyor. Diğer üç mezhebe göre ise bu durumda abdest bozulmuş sayılmaz. Peki, diğer önemli, çokça sıkça sorulan sorulardan birisi nedir? Ağlamak, gözden yaş gelmesi, kabuk bağlamış bir yaranın kabuğunun kan çıkmaksızın düşmesi, tükürük ve sümüğe az miktarda kan karışması, daha önceki durumlar biraz daha detaylı açıklamıştık. Ağız dolusu olmayan kusma, bu ısırılan elma, ayva, sayır gibi meyve kullanılan, işte kullandığımız misvak, diş fırçası, üzerinde bir akıcılı olmayan kan, diş eti kanamaları yalnız hariç durumda, sivrisinek, pire gibi haşeratın emdiği kan, namazda uyuklama, daha önce detaylı açıklamıştık. Namazda sessiz gülme, ki gülümseme olarak söylemiştik. Tırnak kesme, tıraş olma, bunlar değerli kardeşlerim ne yapmaz? Abdesti bozmaz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.